Maç öncesi tabii ki planımız hem kazanmak, yayıncıya da söyledim, hem iyi oynayıp kazanmak. Yani bu morale çok ihtiyacımız vardı. Hem iyi oyun hem skor, bunların bir arada olduğu bir galibiyet bize önemli bir psikolojik anlamda katkı verecekti. Onun yanında tabii ki bu maç bittiğinde rakibimizle olan puan farkını ona çıkartmak, rakibimizin üzerinde de tabii ki oynayacakları maç öncesi de bu baskıyı kurmak, kurdurmak önemli olacaktı. Bugün bunu yaşadık. Maça çok iyi başlamadık. Özellikle rakibimizi üçlü savunmada beklemiyorduk. Beşliğe döndükleri, üçlü başladıkları ve burada eşleşmelerde, baskılarda top rakipteyken zaman zaman zorlandığımız yerler oldu ama daha sonra bunu oturttuk. Bence ilk gol sonrası oyuna daha çok adapte olduk, daha çok rahatladık. Pasımızı, baskılarımızı hepsini daha iyi bir şekilde yaptık. Daha özgüvenli oynadık. Oyunu önde oynadık. 2-0, 3-0 ilk yarıyı bence önemli bir skor avantajı ve moralle bitirdik. İkinci yarıyı da bence hem kendi istediğimiz gibi oynadık. Değişiklikler, girenin çıkanı aratmadığı ve maçın sonuna kadar aynı konsantrasyon, aynı istekle birlikte bence buraya bugün bizi seyretmeye gelen, desteklemeye gelen taraftarımızla birlikte güzel bir gece yaşadık. Oyuncularımızla bizim enerjimiz çok yüksek. Tabii ki futbolun içerisinde kötü sonuçlar var. Yani bu kötü sonuçları da abarttığınız yerler de olabilir. Gerçekten eleştiri hak ettiğimiz yerler de olabilir. Bu da olacak. Yani nasıl övgü varsa eleştiri de olacak. Buna hiçbir şey demiyorum ama takım üzerindeki negatif havayı ortadan kaldırmak gerekiyor. Bu da benim işim zaten. Yani 2,5 senedir ben bunu yaşıyorum. Yani hep söylüyorum, ilk senemizde 14 maç kazandık. 15. maç Konya'da kaybettik. Yine yani sosyal medyada istifa, istifa, istifa. Barış'la ilgili yani mesela çok önemli, çok güzel bir gol attırdı bugün. Çok iyi götürdü ve sadece Osimhen'e dokunmak kaldı. Bu kararları daha doğru vermesi gerekiyor. Bununla ilgili çalışıyor. Bence özgüven yükseldikçe de Barış daha işler yapıyor. Yani geçen hafta yine attırdığı gol, ilk goldeki payı yani o bu haftaya da yansıyor. Bence bir sonraki maça da olumlu bir şekilde yansıyacak. Yani oyuncuların özgüvenleri arttıkça, daha rahat oldukça daha doğru kararlar veriyor ve bununla ilgili de hep çalışıyorlar. Bir kere dediğim gibi oyun içerisinde kalmamız gerekiyor. Yani en ufak şeyde de yani saha dışından ilgili en ufak konuşmamızda da bence yani bir cezanın bizi beklediğini biliyorum. Özellikle beni beklediğini biliyorum. Buna da dikkat etmem gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe maçı sonrası hani hiçbir şekilde ceza alabilecek yani çok demokratik bir konuşma yaptım. Yani ve hiçbir şey olmadan bir maçlık ceza aldım. Yani bununla ilgili tabii ki Tahkime gittik. Bununla ilgili bu şeyimi de devam ettireceğim aslında. Yani burada Anayasa Mahkemesi var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var. Yani burada demokratik özgürlüğümüzü sizin de aynı şekilde engelleyecek her şey artık yani bizim için olası bir şey değil. O yüzden bununla ilgili hakkımı arayacağım.